Büyüğü var, küçüğü var. O da dişe göre. Mesela eskiden e, ağacı elektrikli aletler yok gene iki kişi tomruğu biçiyordu. Nasıl biçiyor? Biri altta, biri üstte. Ortada bir testere var. Biri yukarı çekiyor, biri aşağı bastırıyor. Tomruğu öyle keserlerdi. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde biliyoruz. Şöyle. Dişleri böyle tek tek. Bunu böyle geriye çekmeyeceğiz. Hep ileri gideceğiz. Çünkü niye? Yani siz bunu böyle geri çekerseniz şurada böyle ben
Kıymık mı kalır?
ittiğim zaman şurada hafif böyle bir diş oluşuyor. Dişlerin orada. Çünkü o dişler kesiyor zaten. Onu eğer geri çektiğinizde o dişler giderse yani kesmez. Onun için bunu hep böyle öne, öne doğru itmemiz gerekiyor. Bunun bileme şekli de böyle. Dolayısıyla pala testere. Bir sürü testere var. Anlatacağız onu da. E, bu pala testere ne de kullanılır? Kaba işte kullanılır. İnce işte kullanılmaz. Çünkü bunun dişleri geniş olduğu için keserken de buralarda böyle bozulmalar oluşur. Yani bir mobilya yaparken çıtanın böyle bozulmalarını kapatamazsınız. Çünkü daha ince bir testereyle keseceksiniz ki buraları koparmasın. Koparmadığı zaman da yani dolabın üstünde böyle çıtayı çaktığınızda o şey güzel görünsün. Eğer koparırsa olmuyor. Çünkü e, iri dişli olduğu için koparır. Ama biz iri dişliyi niçin kullanıyoruz? Rahat kesmek için. Yani eğer siz böyle bir ağacı bundan kesemezsiniz. Çünkü bunun dişleri hem küçük, bundan bunu kesmek çok zor yani. Bir de şeyi ince. Yani açtığı yarık ince.
Sıkışır.
Sıkışır testere aynen. Bu el testeresi. Bu testere çekerken keser, iterken değil. Yani bak iterken boş itiyorum, çekerken kesiyorum. Zaten ben bunu keserken talaşın çoğunu ileri atıyor. Bu tarafa doğru götürüyor. Bu tarafa giden zaten içinde kalan boş talaşlar.
Bu da
Ağaç gürgen mi hocam? Ben gürgene taktım.
köknar.
<laughs> Beyaz gürgen.
Gürgen de deneyelim. Şu e, makinenin üstündeki ağacı verir misin?
Hangisi? Şu mu?
Evet.
Bu daha sert, sert olabilir.
Ya bu şey, köknar yumuşak bir ağaç ya, kolay kesin diye.
Eyvallah.
Ama gürgen sert bir ağaç. Tabii bunu kesmesi ondan daha zor. Ama eğer testereniz iyi kesiyorsa tabii kesebilirsiniz.
Pala testere daha iyi keser mi?
Aynı yani, fark etmez. Tabii ki pala testere daha iyi keser.
Çok keser
Yani şimdi mesela bir şey düşün, bunu çekerek kesiyorsunuz.
O daha çok kuvvetli. İleriye doğru verdiği için daha kolay keser tamam.
Aynen. Bunu da ileri itiyorsunuz. Tabi bu arada bunu keserken bu parçayı da kuvvetli tutmanız lazım veya bir yere sıkıştırmanız lazım.